Arkadaşlar merhabalar. TYT Fizik Soru Bankamızın çözümlerine devam ediyoruz. Ünite 2'nin 6. testini çözeceğiz. Birlikte adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi ve kılcallık konu başlığımız. Hemen birinci soruyla başlıyorum. Sorumuz şöyle. Aylin kohezyon kuvvetleriyle ilgili aldığı notları mantar panoya şekildeki gibi asıyor. Buna göre Aylin'in kohezyon kuvveti ile ilgili aldığı notlardan hangileri doğrudur? Şöyle kısa bir hatırlatma yapalım. Arkadaşlar kohezyon aynı cins moleküller arasındaki çekim kuvvetidir. Aynı cins molekül derken kohezyondaki şuradaki O harfleri aynı harfler. Dolayısıyla aynı cins moleküller arasındaki çekim aklınıza gelsin. Bu durumda farklı tür moleküller arasında oluşur. Bu ifade yanlıştır. Zaten bu adezyonun tanımıdır. Cam üzerine bırakılan civanın küresel şekil almasının nedenidir. Şimdi eğer arkadaşlar cam üzerine bıraktığımız civa cama yapışmış olsaydı bu adezyon olurdu. Fakat küresel kalmasının sebebi aynı cins moleküller birbirini çekiyor ve bu şekilde civa küresel bir şekil almış oluyor. Dolayısıyla bu kohezyonla ilgilidir. Yüzey gerilimi, bakınız arkadaşlar buradaki civa küresel bir şekil alınca yüzeydeki moleküller birbirini daha güçlü bir kuvvetle çekmiş oluyorlar ve yüzeyde bir gerilim oluşmuş oluyor. Esasen şöyle, şimdi hava ile civa molekülleri arasında bir çekim var, bu adezyon. Civa moleküllerinin kendi arasında bir çekimi var, kohezyon. Civa moleküllerinin çekimi civa hava moleküllerinin çekiminden daha büyük olduğu için içeri doğru bir net kuvvet oluşuyor. İşte bu yüzey gerilimine sebep oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar yüzey geriliminde kohezyon etkilidir. Cevabımız D seçeneği. Soru 2. Kesit alanları sırasıyla SX, SY ve SZ olan X, Y ve Z kılcal boruları içi bir miktar sıvı ile dolu olan kaba daldırılınca borulardaki sıvı yükseklikleri şekildeki gibi oluyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Aynı sıvı kaba bıraktığımızda burada görüyoruz ki X sıvısı çok yükselmiş. Burada kılcallık etkilidir. Kılcallıkta arkadaşlar adezyon etkili. Adezyon da şöyle kodlanabilir. A ve O harfi. Farklı cins moleküller arasındaki çekim. Şimdi bakalım. Bir, sıvının borularda yükselme miktarları borunun uzunluğuna bağlı değildir arkadaşlar. Sıvının borularda yükselme sebebi adezyon etkisinden dolayıdır. Evet. Bir de arkadaşlar sıvı ne kadar çok yükseldiyse demek ki o borunun kesit alanı daha küçüktür. Yani burada en küçük kesit alanına sahip olan X en fazla yükselmiş sıvı burada. Sonra Y, kesit alanı en büyük olan da Z olur. Dolayısıyla şuradaki sıralamayı ters çevirdiğimizde Z büyüktür Y'den, bu da büyüktür X'ten. Bunu kısaca şöyle kodlayabilirsiniz. İnce boruda sıvı daha fazla yükselir. Cevabımız 2, 3 D seçeneği.
Soru 3. Aşağıda bazı olaylar ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre yukarıda verilen olayların kaç tanesinde adezyon etkilidir? Neydi adezyon? Farklı cins moleküller arasındaki çekim. Şimdi Ebru sanatında boyaların suya yapışması. Bakın buradaki boya ve su farklı cins maddeler. Demek ki farklı cins moleküller arasındaki çekim etkili. Burada adezyon etkilidir. 2. Mermer yüzey üzerine civanın küreselliğini bozmadan durabilmesi. Burada civa molekülleri mermere yapışmak istemiyor. Tam aksine bir arada kalmak istiyor. Burada kohezyon etkilidir. 3. Oyun hamuru ile oynarken hamurun ele yapışması. Bakın hamur bir arada değil, ele yapışıyorsa farklı cins moleküller arası çekim yani adezyondur. 4. Birkaç damla zeytinyağının tavada birleşmesi. Bakın zeytinyağı damlaları bir araya gelip yapışıyorsa bu aynı cins moleküller arasındaki çekim yani kohezyondur. Tozların masa yüzeyine yapışması. Toz masa yüzeyine yapışıyor yani farklı cins moleküller arasındaki çekim. Dolayısıyla burada da adezyon etkilidir. Bize arkadaşlar adezyonun etkili olduğu örnekler sorulmuş. Burada 3 tane örneğimiz adezyonla ilgili, cevabımız C olur. Soru 4. Proje ödevi konusu kohezyon olan Ceren aşağıdaki slaytlar ile sınıfta sunum yapıyor. Buna göre Ceren'in slaytlarında kohezyon ile ilgili verdiği bilgilerden hangileri doğrudur? Kohezyon aynı cins moleküller arasındaki çekimdi. Birinci slaytımıza bakıyoruz. İki su damlasının birleşerek daha büyük bir damla oluşturması kohezyon etkisiyle gerçekleşen bir olaydır. Evet arkadaşlar. İkinci slaytımıza bakıyoruz. Kohezyon etkisi adezyon etkisinden büyük olan sıvılar bulundukları yüzeyi ıslatmazlar. Evet, bir arada kalırlar. Küresel şekil alırlar. Dolayısıyla bu da doğru. Üçüncü slaytımıza baktığımızda bir çay bardağını elimizle kaldırdığımız zaman çay tabağının bardakla birlikte gelmesinde kohezyon kuvveti etkilidir. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Burada etkili olan kuvvet adezyondur. Çünkü farklı cins moleküller arasındaki çekimdir. Çay yani sıvının arkadaşlar tabağa yapışıp tabağın kendisiyle beraber gelmesine sebep oluyor. Bu yüzden kohezyonla ilgili olan doğru slaytlar 1 ve 2'dir. Soru 5. Sıvıların yüzey gerilimi ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? 1. Yüzey gerilimi kohezyon kuvveti sonucu oluşur. Günlük hayatta bu olayla sıkça karşılaşmışsınızdır arkadaşlar. Mesela bir su bardağını doldurdunuz. Ağzına kadar doldu. Birkaç damla daha su damlattınız. Sıvı yüzeyinde şöyle bir bombe oluşuyor ve su dökülmüyor. Bunun sebebi şu. Bakınız buradaki sıvı molekülleri arasında bir çekim kuvveti var. Buradaki çekim kuvveti nedeniyle arkadaşlar içeri doğru bir net kuvvet oluşuyor. Dolayısıyla sıvının yüzeyinde bir gerilim meydana geliyor. Yani yüzeyde sanki bir örtü, bir çarşaf, bir zar varmış gibi bir durum oluşuyor. Dolayısıyla yüzey gerilimi Aynı cins moleküller arasındaki çekimden yani kohezyondan kaynaklanıyor. Bazı canlı türleri yüzey gerilimi sayesinde su üstünde suya batmadan hareket edebilirler. Bu doğru bir ifadedir. Yüzey gerilimi kılcallık sonucunda oluşur ifadesi yanlış. Cevabımız 1-2 olur. Soru 6. Şekildeki kase içinde bulunan suyun üzerinde dengede duran öz kütleleri suyun öz kütlesinden büyük toplu iğne, ataç ve jilet hiç dokunulmadan sıvıya batırılmak isteniyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Buradaki cisimlerin öz kütleleri sıvıdan büyük. Normalde arkadaşlar öz kütlesi büyük olan cisimler batar. Fakat uygun bir şekilde sıvının yüzeyine bıraktığımızda sıvının yüzeyinde yüzey gerilimi oluştuğu için bu cisimler batmamaktadır. Bu durumda eğer suya tuz eklersek yüzey gerilimi artar. Çünkü su iyonik bir çözeltidir. Artı eksi iyonlarına ayrılır. Dolayısıyla madde molekülleri arasındaki çekim yani kohezyon artar. O yüzden yüzey gerilimi artar. Cisimler batmaz. Suyun sıcaklığını artırmak yüzey gerilimini azaltır arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki cisimlerin batmasına sebep olur. Suya deterjan eklenmesi adezyonu artırıp kohezyonu azaltır. Kohezyon azalırsa yüzey gerilimi azalır ve buradaki cisimler suya daha rahat batar. Cevabımız 2-3 E seçeneği. Soru 7. X, Y ve Z sıvılarından damlalık yardımıyla alınan eşit hacimli damlalar aynı yüzeye bırakıldığında denge durumları şekildeki gibi oluyor. Buna göre X, Y ve Z sıvılarının bulunduğu kaba özdeş kılcal cam borular daldırılırsa sıvıların cam borulardaki görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Burada arkadaşlar X sıvısının olduğu damla yüzeye yayılmış, yani yüzeye yapışmış. Farklı cins moleküller arasındaki çekim olan adezyon kohezyondan daha büyüktür. Burada Y sıvısı da yapışmış ama X sıvısı kadar yapışmamış ama sonuçta yapışma var. Adezyon kohezyondan büyük. Burada ise bakınız Z maddesi bir arada küresel kalmış, yani yüzeye yapışmamış. Madde molekülleri bir arada kalmak istiyor. Dolayısıyla kohezyon adezyondan fazla. Şimdi X, Y, Z sıvılarının olduğu kaplara ince cam borular daldırdığımızda adezyon kohezyondan çok büyük olan X en fazla yükselecek. Sonra Y yükselecek. Z'de ise sıvı alçalacaktır. Neden? Çünkü kohezyon adezyondan fazla, madde molekülü bir arada kalmak ister. Adezyonun güçlü olduğu borularda arkadaşlar sıvı yükselirken şöyle bombeli bir yapı. Kohezyon güçlü ise aşağı doğru böyle bir bombeli yapı göreceğiz arkadaşlar. Şimdi buna göre uygun seçeneği arayalım. Şimdi kaplarımıza baktığımız zaman arkadaşlar X'te adezyon güçlü ve çok yükselmiş. Y'de adezyon güçlü ama X kadar yükselemeyecek ve yapışıp yükseldiği için arkadaşlar şu şekilde bir bombe yapacak. Z'de ise kohezyon güçlü olduğu için sıvı yükselmeyecek, tam aksine alçalacaktır ve şu şekilde bombeli bir yapı yapar. Dikkat ederseniz Z arkadaşlar sıvı seviyesinin altında, X de Y'den fazla yükselmiş. Cevabımız B seçeneği olur. Evet sevgili arkadaşlar, bu testimizin soruları bu şekilde. Yeni testin çözümlerinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, kolay gelsin.